Kardeşlerim merhaba. Bugünkü konum kabir azabı. Gerçekten Kur'an'da kabir azabı var mı, buna bakacağız. Tek bir ayet genellikle delil olarak gösteriliyor bu konuda. Onu işlemeye çalışacağız. Kur'an'da başka delil olarak gösterilen böyle geçerli bir ayet yok açıkçası. Ee, konuya ama dolaylı olarak açıklık, açıklık getiren ayetler var. Onları da size inşallah göstereceğim. Kur'an'dan kalın kitaplar yazılmış bu konuda. Oldukça kalın. Kur'an'dan çok daha kalın. Ee, birçok kitap evinde görebilirsiniz. Kazı, kabir azabı, akrepler, çıyanlar gelip sizi yerler falan vesaire. Oldukça hakikaten korkutucu. Ama gerçekten durum böyle mi? Bir bakalım hemen. Şimdi Sorularla İslamiyet sitesi Türkiye'nin en büyük ehl-i sünnet sitesi. Burada bu konu sorulmuş. Bakalım bu konuya ne cevap vermişler. İnsan öldükten sonra kabre konuluyor ve üç, bu üç soru soruluyormuş. Rabbin kimdir? Dinin nedir? Peygamberin kimdir? Şimdi açıkçası şöyle bir aklıma geliyor hemen. Yani Allah bu soruların cevabını bilmiyor mu? Niye koskoca iki tane meleği göndersin de bu soruların cevabını alsın? Bu soruya doğru cevap verseler ne olur? Bir insan eğer ahlaksız bir ömür sürmüşse bu üç soruyu sor- cevaplasa ne olur? Hemen kapakta görmüşsündür. Kabir azabının sekiz sebebi. Ya güzel kardeşim, sen bu sorulara cevap versen bile o sekiz sebep varsa sen zaten azap edecek. Doğru mu? Kabir azabından kurtulacak sekiz tane neden. Yani bunu yaparsan zaten burada yanlış cevap verse bile kurtulacak adam o sekiz sebebi yaparsa. Değil mi? Bir sürü böyle uyduruk şeyler. Ama bunların Kur'an'ı hiçbir temeli yoktur. Yani o koca koca kalın tuğla gibi kitaplar ama Kur'an'ı hiçbir temeli yoktur bu kitapların. Hepsi uyduruk kitaplardan alıntıdır. Birçok dinde kabir azabıyla insanlar korkutulmuştur ama esasen bunun yani en azından Kur'an'da temeli yoktur. Şimdi bakın burada hemen o bahsettiğim ayet delil olarak verilmiş. Mü'min suresi kırk altı. Az sonra bunu, bu ayeti konuşacağım. Daha sonradan bunlar delil olarak gösterilenler değil. Gördüğünüz gibi hemen hadise geçmiş. Hadis. Hemen imdatlarına hadis yetişmiş. Gördüğünüz gibi bir sürü hadis var bu konuda. Bunlar sadece kısa bir yavaş yavaş akıtıyorum. Ee, bunlar gördüğünüz gibi bol miktarda hadis vermiş ama tek bir ayeti delil olarak vermiş. Bakalım Kur'an bu konuda ne diyor? Şimdi arkadaşlar Yasin suresinin elli birinci ayetinden konuyu başlatıyoruz. Bakalım ne diyor? Tam ekran yapalım. Şimdi eyvah bizi yattığımız yerden kim kaldırdı? Kur'an'da iki yerde geçer. İki yerde de böyle cümle kurar bu insanlar. İkisi de eyvahla başlar. Eyvah! Bu cümleyi kum, kim kurar? İnanan bir insan kurar mı? Kesinlikle kurmaz. Bunu bir inkarcı kurar. Bu inkarcı nasıl bir cümle kuruyor?
Azap görmemiş. Azap görseydi eyvah diye uyanmazdı. Zaten biliyor olurdu. Değil mi? Çok basit. Anlaması çok basit. Kur'an birçok konuda o kadar net mesajlar verir ki ama bu kadar din adamı bu net mesajlara kör ve sağır kalır. Eyvah! Bizi yattığımız yerden kim kaldırdı? Azap gördüğümüz yerden değil, yattığımız yerden. Çok net bir cevap değil mi bu soruya? Eyvah, bizi yattığımız yerden kim kaldırdı? Rahman'ın vaat ettiği şeydir ve elçiler doğru söylemiş. Sadece tek bir gürültüdür. Sonra onlar topluca yanımızda hazır edileceklerdir. O gün kimseye zulmedilmez. Yapmış olduklarının karşılığından başkasını da görmezler. O gün cennet halkı eğlenmekle meşguldür. Bunları da verdim ki burada eyvah diyenin Müslümanlar olmadığını insanlar anlasın diye. Müslümanlar o gün eğlenceyle meşgul. Cennetteler. Zaten cennetteler. İnkarcılarsa eyvah diyerek uyanıyorlar. İnkarcılar ne yapıyormuş? Uyuyorlarmış. Şimdi yine bakın, biz öldükten sonra toprak ve kemik olduktan sonra gerçekten biz mi dirilecekmişiz? Önceki atalarımız da mı? De ki evet si ve siz horlanacaksınız. Zira o tek bir harekettir. O zaman onlar bakınır dururlar. Derler ki eyvah! Bakın yine aynı cümle. Bu din sorumluluk günüdür. Din demek sorumluluk demek. Bu din yani sorumluluğunuzun yani hesabınızın görüleceği gündür bugün. Neymiş? İnsanlar ne yapıyormuş? Eyvah diyerek yine uyan- uyanıyorlar. Bu kendisini yalanlamış olduğunuz ayrım günüdür. Sınırları çiğneyenlerin eşlerini ve boyun eğmiş tapmış olduklarını bir araya toplayın. Allah'ın dışında onları cehennem yoluna gösterin. Taptıklarına da dahil. Şimdi hemen Firavun'la alakalı bölüme gireceğim. Gördüğünüz gibi iki ayette inkarcılar eyvah diyerek uyanıyorlar ve bu bir uykudan olduğunu, uykudan uyandıklarını Kur'an söylüyor. Neymiş? İnkarcılar azap görmüyormuş. Yargıdan önce zaten azabın görülmesi mantıksızdır. İnsanlar önce yargılanırlar. Ondan sonra ne yapılacaksa yapılacaklar. Önce değil. Dolayısıyla kabirde herhangi bir ceza ve yaptırım söz konusu değildir. Şimdi Firavun'a gösterilen peki nedir? Okuyalım. Sonunda Allah onu planladıkları şeylerin kötülüklerinden korudu. Firavun taraftarlarını ise azabın kötüsüyle kuşattı. Onlara sabah akşam ateş gösterilir. Son saatte kalktıklarını ise Firavun taraftarları azabın en sarsıcı olanına sokulur. Şimdi burada neymiş arkadaşlar? Sabah akşam ateş gösterilir. Benim kanaatim Firavun gibi azılı, yani Allah'ın azılı düşmanlarına çok büyük suçlar işlemiş insanlar, bir istisna olarak bu yatan insanlardan bir istisna olarak bunlar arası sabah akşam uyandırılıp cehenneme gidecekleri yer onlara gösteriliyor. Bir tane videom vardı, oraya bakabilirsiniz kabirle alakalı.
İnanan insanlara e, gittiklerinde, yani öldükleri an cennete nereye gidecekleri gösteriliyor. İnkarcılara da cehenneme nereye gidecekleri gösteriliyor. Aradaki fark bu. Firavun'un bir istisnası, Firavun sabah akşam kıyamette hesaptan sonra gideceği yer gösteriliyor. Hepsi bu. Azaba falan sokulmuyor. Yani gösterilir diyor, sokulur demiyor. Şimdi bu ayeti şöyle anlasanız bile, örneğin dediniz ki Firavun azaba sokulacak. Böyle anladınız. Neticede burada Firavun, yani azaba sokulacak olan kişinin sadece Firavun olduğu anlatılıyor. Herkesin azaba sokulacağı, azabın gösterileceği falan anlatılmıyor. Ama öyle değil benim kanaatim. Sadece ve sadece burada gidecekleri yer onlara gösteriliyor sabah ve akşam. Böyle bir onlara istisna yapılıyor. Onun dışında onlar diğerleri gibi uyuyorlar. Azap görmüyorlar. Yani azap Firavun dahil kimseye yok. Ama Firavun ve onun taraftarlarına ve azılı olan Allah'ın düşmanlarına bir istisna, sabah akşam gidecekleri yer gösteriliyor. Ve onlar e, kıyamet koptuktan sonra, yargılandıktan sonra oraya konulacaklar. Ama ondan önce azap görmeyecekler. Benim kanaatim budur. Evet arkadaşlar, konu benim anlatacağım bu kadar. Herkese selam ve saygılar. Allah'a emanet olunuz.